Eski Archie, Manisa Gençlik Spor. Bu M G S basketbol eksik yok. Giyiniriz janti M G S Store. Biliniriz kanki yüksek skor. Gidip alalım adımız M G S, bunu bilir kilit adamın galibiyet olanın. Bu parkelerin hakimi biziz adamım. Transformer gibiyiz biz bir vücut. Sıkı savunma sonra hızlı hücum. Pick and roll, Archie rotasyon yaparız, rakipler geçirir mutasyon. Her şutta şova defensive stance. Rakiplere veririz biz yeni bir ders. Tek düze taktiklere gelir ister. Bu M G S basketbol yeni düzen. Uh. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S. Timur Hoca yanımızda aynı beyaz gölge. Hücum bizde pota altı savunmasız bölge. Hepinize teker teker ettiririz tövbe. Rakibin koçu sakın pivotunu dövme. Oyun kurucumuz topu çalar bazı hücumunu panik olur. Üç saniye koridorun istediğin gibi şutu koru blok dene. Deliksiz girdi yine bak birçok kere gibi. Çünkü M G S yeteneğin akademisi.
Aferin Adil.
Manisa'mızın gururu kaptan gemisi. Çünkü aslanlar yaz kampında gelişir.
Aferin Mehmet.
Kıymetlimiz basketbol göz nuru el işi. Minik yıldız küçük genç takım hepsi de canavar. Bizim tribünde holigan analar babalar. Galip gelmem bize karşı hep de zor olan. Bu da Manisalı rap, Manisalı monuman. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S. Dünde de bugünde de M G S. Varsa da yoksa da M G S. Yenise de yense de M G S. Bize bir gün değil her gün M G S.